Merhaba arkadaşlar. Maddenin tanecikli yapısını sizlerle iki bölümde, iki videoda işlemiştik. Bugün de soru çözümlerini yapacağız pekiştirmek için. Hadi başlayalım. Yaman Evler İlköğretim Okulu yedi C sınıfında okuyan Hasan ile öğretmen arasında diyalog geçmiştir diyor. Öğretmen Hasan konuşmuşlar burada. Hasan atomla ilgili hazırlamış olduğu modelde yaptığı e, hata yapmadığına göre hata yapmamış, süper. bir iki üç numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisini yazmıştır diyor. Baktığımızda e, atom, öğretmenim atomda daha küçük parçacıklar var mı? Evet var. Proton, nötron, elektron söylemiş zaten. E, isterseniz model üzerinde gösterelim demiş. Model üzerinde gösterirken de e, bunları yerleştirmemiz lazım. Ben biliyorum ki atomun çekirdeği vardı. Çekirdeğinde protonlar P artı artı yüklüydü. Nötronlar yüksüzdü. Bu çekirdekte yer alıyordu. Çekirdek. Ve etrafında fır fır dönen kimler vardı? Elektronlar, çok hafif olan E eksi diye gösteriyordu. O zaman şuraya baktığımda etrafında şu dönüyor değil mi? üç numaralı yani elektron. Çekirdeğinde proton artı yüklüler. Şu kırmızı o zaman artı yüklü. Proton artı. Şu e, yük, yükü olmayan da turuncu olan da nötron olmuş oldu. Yerlerini bulalım. Bir proton, iki nötron. Bir proton buradan elendi. Bir proton bu da gitti. Protonlar doğru. İki nötron. Tın tın, daha üçe bakmadan sonuç çıktı. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki bana, yukarıdaki kutucuklarda yer alan ifadeler uygun kavramlarla eşleştirilerek ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Tamam, hadi çıkışa ulaşalım. Çekirdekteki yüklü taneciklerdir. Çekirdek deyince aklıma ne gelecek? Düşünün. Proton ve nötron. Nötr yüksüz demekti zaten değil mi? Bana yüklüyü soruyor. Yüklü olan kim? Proton. Artı yüklü tanecikler. Tanın. Elektronlar demiş. Elektronlar çekirdekte değil, etrafında dolanıyorlar. Negatif yüklü olup hareketli olan taneciktir. Negatif yüklü olan kimdi? Elektronlar. Nötr demek yüksüz demekti. Elektronlar ise E eksi diye gösteriliyor. Çünkü şu negatif olduğu için. Negatif olduğu için N eksi diye gösteriliyor. Geldik yan tarafa. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin verdiği örnek atomların daha küçük parçacıklardan oluştuğunu anlatmaktadır? O zaman biz aslında elektronlardan bahsedecek. Çünkü e, deney yap, yap, yapıldığında, kimyasal tepkimeye girildiğinde ya da herhangi bir alışveriş e, durumu gerçekleştiğinde proton ve nötron asla hareket etmez, yani gitmez, bir yerden bir yere azalıp çoğalmaz. Alınıp verilen kimdi?
Elektronlar. Elektronlar alınıp verilebilir. O zaman baktığımda yünlü kumaşa sürtülen plastik kalemin kağıt parçalarını çekmesi. Bu tür soruda böyle bir soru geldiğinde direkt aklınıza elektriklenme gelsin. Elektriklenme. Yünlü kumaşa sürtülen plastik. Plastik sekizinci sınıfta göreceksiniz aslında eksi yüklenir. E, yün kumaşta artı yüklenir. Bu eksi yüklenme ve artı yüklenmeyi sekizinci sınıfta göreceksiniz. Şöyle düşünün. Mesela bir cisim var. İki tane cisim var. Yün kumaş ve plastik. Çubuk şöyle bir şey diyelim. Şimdi normalde artı e, eksiydi. Artı eksi diye düşünün. Sonra bunlar birbirine sürtüldüğünde buradaki eksiler buraya pıtı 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 buraya geldiğini düşünün. Böyle eksi artılar hiçbir zaman hareket etmediği için eksilerin buraya geldiğini düşün. O zaman burada eksi e, şeyi plastikte eksi yoğunluğu artar. E, yün kumaşta da eksiler gittiği için artı yoğunluğu daha fazla olur. O zaman biri artı biri eksi yüklenmiş olur. E, bu da çekim e, oluşmaya başlar bu, bu süreçte de. Çünkü zıt yükler birbirini çeker. O zaman da etrafında görünen bu kağıt parçalarını çeker. Bu da işte elektronların hareket ettiği kanısını doğruluyor. O yüzden doğru. Yani siz de elektriklenme muhabbetine bakacaksınız. O zaman kazağımızı çıkartırken saçlarımızın elektriklenmesi de aynı şey. Sürtünmeden kaynaklanıyor. Birinci olayın aynısı. Mıknatısın demir tozlarını çekmesi ise manyetik alanla ilgili bir durum. Yani elektronlarla alakası yok. O yüzden bunu eledik. Geldik diğer soruya. Dördüncü sorumuz. Birazcık daha küçültelim ki tam şıkları alabilelim. Yukarıdaki numaralandırılmış özelliklerin Yukarıdaki numaralandırılmış özelliklerin ait olduğu atom altı parçacıkları. Atom altı parçacık deyince aklıma ne geliyordu? Proton, nötron ve elektron geliyordu. Doğru eşleştirilmiş hallerini soruyor. Tamam, bakalım. Kütlesi protonun kütlesinin iki binde biri kadardır. Yani iki bin parçadan sadece biri kadar. O zaman çok hafif demeye çalışıyor bana. Çok hafif olan bunların hangisiydi? Elektron. Pozitif, e, eksi yazalım. Pozitif yüklü taneciklerdir. Çekirdekte bulunan pozitif yüklü tanecikler protonlarımızdı. Böyle P artı diye gösteriliyordu. Hem kendi etrafında hem de çekirdeğin etrafında döner. Fır fır döner. Çok hızlı döner. Çok hafif oldukları için. Kimdi o yine? Elektron. Proton ile birlikte çekirdekte bulunur. Çekirdekte bulunan kim vardı? Şöyle proton ve nötronlar. Etrafında dönen kim? Elektronlar. Şöyle şöyle yapalım. O zaman proton ile birlikte bulunur demiş. Nötron tabii ki. Yüksüz taneciklerdir. Adı üstünde nötrdü, değil mi? O zaman bu da nötron. Atomun kütlesini oluştururlar diyor. Tarttığımda proton vardı, nötron vardı, elektron vardı ama elektron o kadar hafif, o kadar hafifti ki bunu saymıyorduk. Sadece proton ve nötron alıyorduk. O zaman atomun kütlesini oluşturanlardandır dedi. Ya proton ya da nötrondan bahsetmiş. Şimdi o zaman elektronlarda bir var, üç var. Tata çıktı zaten soru.
bir, üç. Ama kontrol edelim. Nötronlar dört, beş, altı. dört, beş, altı. Doğru. Protonda iki, altı demiş. iki, burada altı. Doğru. Hazır açıkken altıya mı gelelim? Heh, zaten buradaymış. Bakalım. Bıdı bıdı sembolleriyle gösterilen kartlardan hangisinde verilen bilgi hatalıdır? Atomun kütlesi çekirdekte toplanmaktadır. Ee, evet, şurada göstermiştik bakın. Elektronlar o kadar hafifti ki aslında proton ve nötronlar oluşturuyordu atomun çekirdeğini, atomu. O yüzden bu doğru. Elektronlar çekirdeğin çevresindeki katmanlarda bulunur. Evet, işte şurada elektronlar fırfır çevresindeki katmanlarda bulunuyor. Katman kelimesini ilk kim kullanmıştı? Hatırlayın. Bohr. Yani katmanlarda belirli aralıklarda bulunur dediği. Proton ve nötron çekirdekte bulunur. Aynen öyle. Şurada söyledik zaten. Hep aynı şeyler çıkıyor, farkında mısınız? Yani aynı şeyleri size iyice pekiştirmeye çalışıyor. Bu bir dahaki sene de çok çıkacak. Lisede de çok e, konunuz olacak madde, atom, atomun yapısı. O yüzden şimdiden öğrenmeye çalışın lütfen. Proton ve elektronlar aynı yüklü taneciklerdir. Dın dın. Protonlar artı, elektronlar eksi. Aynı falan değiller. Üçgen. Patladın dostum. Geldik beşe. Kocaman yapalım. Tının. Evet. Belki daha iyi görürsem. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan bölümlere sırasıyla hangi seçenekteki kelimeler yazılmalıdır? İyi bakalım. Maddeyi oluşturan en küçük parçacık. Direkt atom diye atlayacağız değil mi? Atom, atom, çekirdek falan değil bunlar. Evet, tamam, atomun içinde çekirdek var. Etraf içinde de proton var, nötron var ama en küçük parçacık dediği o maddeyi temsil eden parçacıktan bahsediyor. Buna atom dedik. Atoma baktığında maddenin en küçük yapı taşı. Atomlardan aynı bir sürü yan yana getirdiğinde de o madde oluşmuş oluyor. Ama mesela atomun içindeki, çekirdeğin içindeki protonlardan bir sürü o protonu yan yana getirince o madde oluşmuyor. Yani en küçük maddeyi temsil eden parça atom olmuş oluyor. Bu parçacık kendisinden daha küçük alt parçacıklardan oluşur. Bunlar, bunları çok iyi biliyoruz artık. Protonu cepte artı yüklüydü. Bir de protonun arkadaşı vardı yanında olan. Kimdi o? Nötron. Bir de fırfır etrafta dönen elektron. O zaman B şıkkında çekirdek demiş, patladı. Elektron var ve nötron var. Bunların sırası önemli değil. Çünkü bilemem, nereden bileyim sırasını nasıl yazdığını. O yüzden geçtim. Evet. Geldik yedinci soruya. yedinci soruda diyor ki yukarıdaki atom modelinde bir ve iki ile gösterilen bölümlerin isimleri hangi seçenekte verilmiş, verilmektedir diyor. Hmm. Bir kere burada elektron yok bir de, görüyor musunuz? Elektronu göstermiyor bu. Katmanı gösteriyor. Şu şöyle şöyle şöyle. Etrafındaki katmanları gösteriyor. O zaman buna katman demeli.
Burada e, aslında çekirdeğin içinde proton ve nötronlar var ama söylememiş. Sadece direkt çekirdekten bahsetmiş. Bence bu ilk soru olmalıydı. Birinci soru katman, ikinci soru çekirdek. Tata. Bu kadar mı yani? Hemen bit. Değil mi? O kadar da zor değil bir test çözmek. Çat çat bitiyor. Şimdi diğer teste geldik. Şimdi bu soruda bileşiklerden ve elementlerden bahsetmiş ki o saf maddelere giriyor bir sonraki konuydu aslında. Ama yine de yapalım hadi. Çünkü biz en azından molekül yapılı olan ve olmayanları biliyoruz. Mesela şimdi şu zaten şöyle şöyle bir kabın içinde olsa bu şekilde molekül yapılı olacak. Bunlar da şu da bir molekül yapılı. Bu böyle böyle aynı aynı kabın içinde bulunduğunu düşün böyle. Şu şekilde oluyor. Ama biz şu küp şeklindeki şeye molekül yapılı değil atomik yapılı diyoruz. Atomik yapılı. Tamamı bu şekilde gözüküyor. Bu N A C L de sodyum klorür. Fazladan bilgi, bilgi isteyenlere. Klorür, sofra tuzu yani. Bu da kükürt dioksit. Oksijeni zaten biliyorsunuz. Şimdi o zaman burası molekül yapılı. Burası molekül yapılı. Birincisi atomik yapılı, yani molekül yapılı değil. O zaman C'de demiş ki molekül yapılıdır eledik. D'de molekül yapılıdır eledik. Şu C ile D'yi eledik. Şununla şu doğru. Sonra ikinciye molekül yapılı demiş. İkisi de molekül yapılı doğru. Sonra üçüncüye molekül yapılı öbürü olmayan demiş. Şu patladı. O zaman bir tek elimde zaten bu kaldı. Şimdi o zaman ama şunlara bakabiliriz. Yine de bakalım. Bileşik demek birden fazla farklı cins bir araya gelecek. Yani bakalım bir de hem yeşil var hem böyle koyu gri var değil mi? Yeşil var, koyu gri var. Yani bir e, türü çeşidi birden fazla. Üçte de bak bir kırmızı var bir de siyah var. O da birden fazla, o yüzden bileşik. Ama element tek cins olmalıydı. Gerçekten de bak sadece mavi ya da mor. O yüzden tek cins olarak ifade ediyoruz. Geldik diğer sorumuza. İkinci soru. Bunu da büyütelim. Diyor ki yukarıdaki soruların cevaplarını evet ya da hayır olarak hadi bul diyor bana. bir. Atom maddelerin kimyasal ve fiziksel özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşı mıdır? Doğru. Kimyasal özellikleri var. E, protonlar e, elektriği iletirler, iletmezler. İleride göreceksiniz metaller, şekilleri, parlaklıkları falan gibi şeyler. Atom sözcüğünü ilk ortaya atan kişi kimdi? Hani heykeli dikilmişti. Milattan önce dört yüz yıllarda. Kimdi? Demokritos mudur? Evet diyoruz. O zaman iki tane evetle A kazandı.
Geldik üçe. Yukarıdaki nötr atom. Nötr atom neydi? Nötr atom söyleyen. Düşünün. Bekliyorum. Evet. Cevabı yazıyorum. Ne elektron vermiş ne de elektron almış atomlar. Orijinal halleriydi. Elektron almış ya da vermiş değil. Hiç. Orijinal hali. Bu tür atomlarda proton sayısı eşittir elektron sayısıydı, hatırlayın. Neyse. Atom altı parçacıkları vermiş, bana bunları soruyor ki en kolayı. Çünkü fır fır dönen eksi yüklüler neydi? Elektron. Artı yüklüler proton ve bunda nötron. Bir elektron, dik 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 dik. İki nötron. Bu da patladı. Geldi buna. Geldik diğer soruya. Dördüncü sorumuz. Hmm, bir sürü bilim adamı. Şimdi ne diyor bakalım. Aynı elementin hmm, tüm atomları aynıdır. Ne demek istedi? Demir mesela. Konuyu anlatırken de demire örnek vermiştim şansa. Neyse. Aynı elementin tüm atomları aynı. Yani bu küçük yuvarlaksa bu da küçük yuvarlak, bu da küçük yuvarlak, bu da küçük yuvarlak, küçük yuvarlak, küçük yuvarlak. Biri büyük, biri küçük değil. Biri üçgen, biri bilmem yıldız değil. Hepsi aynıdır diyor. Tamam. Farklı atom elementlerin atomları ise farklıdır. Hatırlayın, Demokritus ne demişti? Tüm her şey aynıdır demişti ama sadece bağlanışları farklıdır. Yani şöyle bir örnek vermiştim. Bunlar bu şey böyle bağlanmış, bunlar böyle bağlanmış. Aslında aynı atomlar ama bağlanışları birbirlerine dizilimleri farklı olduğu için ikisi de farklı atomlar oluyor. Biri bakır oluyor, biri demir oluyor demişti. Bunların o zaman bağ- bağlarının yerlerini değiştirirsek birbirlerine dönüşebilirler demişti. Yüzyıllarca, hatta yaklaşık iki bin yıla yakın bir süre buna inanılmıştı. Hatta ne demiştim? Bu sayede insanlar bütün e, maddelerden altın elde edebileceğini hayal etmişlerdi. Yüzyıllarca da bunun üzerine çalıştılar. Ama sonra tabii olmadığı anlaşıldı. Bundan sonraki gelen kişi ilk bilimsel araştırmayı yaptı. Ve yukarıdaki cümleyi söyledi. Yanılıyorsun kardeş dedi. Atomlar birbiriyle aynı değil dedi. Sadece aynı atom, aynı maddenin atomları birbiriyle aynı dedi. Yani demir atomları birbiriyle aynı. Atıyorum bakır atomları böyle büyük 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 aynı birbiriyle dedi. İşte o ilk bilimsel çalışmayı yapan kimdi? Bakın şıklara. Dalton. Hatırlayalım hazır gelmişken. Thomson ne demişti? Thomson'ın o meşhur şeyi, keki, üzümlü kek.
Yani elektronlar var demişti içeride, değil mi? Kek kısmı artı, bunlar elektronlar. Elektronlar üzümler, üzümlü kek gibi e, atomun içinde demişti. Sonra Rutherford demişti ki Thomson hayır. İçeride artılar var. Dışarıda eksiler fıldır fıldır dönüyor demişti. Sonra gelen Bohr'sa dedi ki tamam dönüyorlar ama öyle kafalarına göre değil katmanlara göre demişti. Hatırladık mı? Geldik beşinci soruya. Bunu da kocaman yapalım. Daha iyi görmek için. Sizi daha iyi görmek için. Atomlar ile ilgili ifadeler hangisi doğrudur? Protonlar katmanlardaki elektronlara çekim kuvveti uygular. Düşünüyorum. Çekim kuvveti uygular. Çekim kuvveti zıt yükler birbirini çekerdi değil mi? Yükler birbirini çekerdi. Çeker. Protonlar artı yüklü. Elektronlar eksi yüklü. E o zaman evet. Çünkü burada protonlar var diye düşünün. Etrafta da elektronlar var. Eksi yüklü. Ve bunlar birbirlerini çektiği için zaten elektronlar fırlayıp gidemiyorlar. Yani dünyanın güneşin etrafında dönmesi gibi fırlayıp gidemiyoruz değil mi? Ya da ayın bizim etrafımıza dönmesi gibi. Bu elektronlar da e, atomun çekirdeği etrafında fırfır dönüyorlar. Çünkü birlikte belli bir çekim kuvveti uyguluyorlar birbirlerine. O yüzden bu doğru. Kütlece en küçük olan parçacık fırfır dönen kimdi? Çok hafif olan elektron. Bu da doğru. Nötronlar yüksüz taneciklerdir. Adı üstünde nötr deyip durduk değil mi? O zaman bu da doğru. Üçü de doğru. Geldik altıncı soruya. Altıncı soruda ne diyor? Atom ile ilgili verilen yukarıdaki çalışmalar hangi bilim insanına aittir? Şu yandan kopya da çekebiliriz o zaman. Şuradan, değil mi? Neyse bakalım. Ortaya atılan ilk gör-, e, attığı görüş ile Dalton'un atom parçalanamaz görüşünün yıkılmasına neden oldu. Hı hı. O zaman Dalton'dan sonra gelen kimdi? Üzümlü kek diyen Thomson. Çünkü içindeki alt parçacıkların olduğunu bulmuştu. Elektronların olduğunu üzümlü kek diyerek. O zaman da parçalanabileceğini, e, düşünmüştü. Atomun dışı tamamen pozitif yüklü bir küredir. Ve negatif yüklü tanecikler kek içindeki üzümlü kekler gibi kürenin içine dağılmıştır. Yani yine bunu söylüyor Thomson. Thomson neredesin? John Joseph Thomson. Geldik yediye. Bu nasıl bir soruymuş? Şöyle bayağı büyükmüş. Büyütelim biz de.
Diyor ki atom modellerinin ait olduğu bilim insanları ile doğru eşleştirilmişi hangisidir? Hmm, en sevdiğimiz. Şimdi şu bir kere içi dolu berk küre dediği şey kimdi? Dalton. Bundan sonraki gelen kimdi? Üzümlü kek, üzümlü kek deyip durmuştu. Yukarıdaki sorunun şeyi cevabını veren Thomson. O zaman Thomson şu yukarısı bakın. A üç. Sonra demişti ki yok hayır eksiler dışarıda dönüyor. Fıldır fıldır dönüyor demişti. Kim demişti onu? Rutherford. Ve sonra Rutherford'dan sonra gelen demişti ki hayır öyle istedikleri gibi dönmüyor. Katmanlarda dönüyor demişti. O yüzden otuz dört on iki. Ha yok öyle yapmamış. Birin, birin karşısına C demiş. Bakayım. bir C doğru. Şu gitti. iki D doğru. Bu yanlış. Bu da yanlış. Tata. üç A. Aynen öyle. Bakalım bu testte madenin, maddenin tanecikli yapısı ile ilgili bunu da çözebiliriz. Diyor ki maddenin en küçük yapı taşı olan atom, proton, nötron ve elektronların taneciklerinden oluşur. Atomu oluşturan tanecikler ile ilgili aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Bu tablonun tamamının doğru olması için kaç tane kutucukta düzeltme yapacaksın diyor. Tik demek özelliğe sahip, tire demek özelliğe sahip değil. Tamam. Şimdi protonun yükü vardır. Evet, artı yüklüydü. Şu nasıl yapalım? Doğrulara artı diyelim. Tamam. Proton artı yüklüydü. Eksi, elektron da eksi yüklüydü. Yükü vardır demiş. Burada yoktur demiş. Bunu düzeltmemiz lazım. Vardır aslında yükü. Sonra proton ve nötron çekirdekte bulunur. O yüzden protona tik demiş çekirdekte bulunduğu için doğru. Ama elektrona hayır demiş. Yanlış. Bunu da değiştirmem lazım. Değiştirmem gerekenleri yuvarlak için alayım. Bari daha rahat göreceğim. Elektronlar, elektronlar çekirdekte değil ki dışarıdalar. Bunu da değiştirmem lazım. Atom hacminin büyük bir bölümünü oluşturur. Hacmi, hatırlayın, kapladığı yer. Hacmi. Şimdi mesela küçük bir çekirdek vardı, etrafta elektronlar vardı. E daha fazla elektronu varsa daha fazla katmanı var böyle böyle. sekiz tane alıyordu değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra daha fazla elektronu varsa biraz daha büyük katmanlar. O zaman hacmi gitgide büyüyor. Neye bağlı olarak büyüyor? Tabii ki elektrona. O zaman elektron doğru cevap. Bu doğru. Bu da doğru. Hayır demiş çünkü ama protonu saymış. Protonla alakası yok. Bunu da değiştirmem lazım. O zaman yuvarlakları sayalım. bir, iki, üç, dört tane değiştirmem gereken şey var bu soruda.
Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki tabloda bazı atomların proton, nötron ve elektron sayılarını verdim sana. Hangi atomun kütlesi en büyüktür? Aha! Kütle neye bağlıydı? Bir daha hatırla. Küçücük böyle atom vardı. Böyle buranın etrafında da elektronlar tartıyorduk biz bunu. Proton ve nötronlar. Proton artı nötron artı elektron. Bunların hangisi en hafifti? Tartılmaya değersizdi? Tı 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 elektron. O zaman kütleyi kim oluşturur? Proton ve nötronlar. O zaman proton ve nötronu fazla olan kazandı. Proton ve nötronu toplarım yirmi topla yirmi beş topla yirmi altı topla on yedi. Kim kazandı? Tata Z kazandı. Geldik buna. Hoş geldin dostum. Yukarıdaki molekül modellerinde bulunan atom çeşidi sayıları arasındaki ilişki. Çeşit. Nasıl anlatmıştım? Sanki meyveymiş gibi değil mi? Poşetin içinde kaç çeşit meyve var? Elma var, muz var, ne bileyim armut var. Burada da çeşitlere bakacağız. Bakın sayılara değil, atom çeşidine bakacağız. O zaman ben bir tane mavi görüyorum burada. Bir de gri görüyorum. Kaç çeşit var? İki çeşit. Burada yeşil var. Bir de mor var. Yine iki çeşit. Burada öf, burada bir sürü var. Yeşil var. Turuncu var. Sonra bir de pembe var. Yani üç çeşit. O zaman kim kazandı kardeşler? üç. bir ve iki de birbirine eşittir. Bence bu konu eğlenceli bir konu. Bu soru bu sayfada bitti. dörtteyiz. Hop büyüt. Yukarıdaki tanecik modellerinde X ve Y ile gösterilen şey neyi temsil etmektedir? Evet, buna çok iyi çalışmıştık. Bunun tamamı moleküllü. Ama bir tanesi sadece neyi temsil ediyor? Atomu. Hangi şık? Kanmayalım tabii. X'e molekül demişiz. Evet, bazen böyle kandırıyorlar bunların yerlerini değiştirerek. Aman dikkat. beş. Buna göre Ada'nın yaptığı model aşağıdakilerden hangisi olmalıdır demiş. Bakalım nasıl bir modelmiş. Öğretmeni Ada'dan aynı tür atomlardan oluşan bir molekül modeli. Molekülse küp gibi olmayacaktı. Molekül böyle ayrı ayrı olacaktı. O zaman şimdi bir kere D olamaz çünkü D molekül değil. Molekül olması için bağ yapması lazım. Şöyle ikili ikili ya da üçlü üçlü şunun gibi bağ yapması lazım. Bunlar hepsi ayrık ayrık. Bu molekül değil. Molekül değil. O yüzden bunu eledim. Bing bing. Ve aynı tür olması lazım. Aynı türse biri yeşil biri morun ne anlamı var? Bunlar olamaz. Bu da olamaz. Biri mavi biri gri. Bu da olamaz. Ne kaldı zaten elimde? B. Bakalım gerçekten öyle mi? Bir kere aynı tür. İkisi de kırmızı. Ve ikisi de böyle bağ yapmışlar molekül olarak e, duruyorlar. Doğru.
Geldik altıncı soruya. Aynı ya da farklı tür atomların bir araya gelerek oluşturdukları atom gruplarına molekül denir. Buna göre tanecik modellerinden hangisi molekülü temsil etmez? Tın tın, biraz önceki soru bu. Bir kere molekülü hangisi değildir diye soruyor. Bununla bu aralarında bağ var mı? Doğru. O zaman bu molekül. Bir de ayrı ayrı böyle bak, yuvarlak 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 ayrı ayrı. Molekül. Bunlar da bak bağ yapmışlar şurayla. Şununla şu bağ yapmışlar birbirleriyle. Ve şunlar şöyle molekül şeklinde, doğru. Ve bunlar da kendi aralarında bağ yapmışlar ve aynı tür bunlar. Aynı tür. Elementi temsil edecek, daha sonradan göreceğiz. Bu da aynı tür. Ama bu şununla şu hiç bağ yapmış mı birbirleriyle? Hayır. Bunlar ayrı ayrık. O yüzden molekül değil. Bu bir sadece element atomu. Geldik bu soruya. yedi. Meriç bu modelleri hazırlarken toplam kaç farklı çeşit atom kullanmıştır? Çeşit. Hmm. Meriç fen bilimleri dersinde hazırladığı çeşitli molekül modellerini göstermiştir diyor. Düşünsene şu e, şeyde bu boncuklardan bu modelleri yapmaya çalışacağını düşün. Çeşit sana soruyor. Kaç çeşitin olacak? Bir kere büyük yuvarlak yeşilim var. Yeşil. Tamam. Bir tane pembe var büyük. Pembe. Tamam. Mor var. Mor küçük. Allah'tan mor büyük yok zaten. Sonra bir de gri var. Şu yeşiller zaten aynı. E şu pembeler zaten aynı, saymaya gerek yok. Şu griler zaten aynı, saymaya gerek yok. O zaman görmediğim başka yok. Toplamda dört çeşit var. Geldik sekize. Atomun kütlesini proton ve nötron sayısı belirler. Aynen öyle. Yani çekirdek belirliyordu. Çekirdek çok ağırdı. Proton ve nötron birbirine kütleleri yakındı ve çok ağırlardı. O yüzden doğru. Atomun çekirdeğinde iki farklı tanecik vardı. Aynen öyle. Ne var dedik? Proton ve nötron. Çıkış bir. Elektronlar asla çekirdekte bulunmaz demiş. Doğru ama orası bizim işimize gelmiyor zaten. O yönümüz o taraf değildi. Aha, yine mi bitti? Tırın, saf maddeler. Bunu daha sonra çözeceğiz.